Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sizlerden gelen en çok sorulardan bir tanesi rüyada kebap yemek. Şimdi kebap yemeğiyle alakalı bir takım açıklama yapan, bilmeden konuşan bir takım dostlarımız veya dostlarımız demeyeyim de tanımadığımız arkadaşlarımız olmuş. Rüya yorumcusu diye. Şimdi bunların yapmış olduğu yorumlardan bir tanesi şu: kebap yemek adamı öldürürmüş diye bir açıklama yaptılar. Bunlar yanlış şeyler arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Ondan sonra bu arkadaşları biz inceledik. Bunlar falcı. Falcılık yapan insanlar çıktı. Böyle değil. Rüya yorumlarında kebap. Buna çok dikkat alacağız. Kebap yemek veya kebabı mangalın üzerinde pişirmekle alakalı bir açıklama yapayım. Rüyada eğer bir kıyma kebabı yapıyorsak, bunu hazırlıyorsak, çiğ etse bir kadının bizim hakkımızda yapacağı bir dedikoduyu. Eğer tike tike tek tek doğradığımız etler var, şişe taktığımız et misali bir şişte bulunan etlerse burada çiğ olduğu için bu et erkeklerin bizim hakkımızda konuştuğunu gösterir. Eğer saplı kıymalarla saplı etleri aynı mangalın üzerine katıp pişiriyorsak ve bu mangalda pişiyorsa dört ay içinde ya da dört hafta içerisinde size gelecek olan karı koca olan veya etle ilgili gelecek olan, piştiği için et ve kıymanın karı koca olan birilerinden gelecek olan hayırlı haberlerin işaretini verir. Lakin eğer kıyma etse burada dediğimiz gibi alacağınız müjde verici haber bir kadından gelecektir. Eğer et şiş ise burada bir erkekten geleceğini gösterir. Fakat bu mangalın üzerindeki köl, yani köz yeniden eğer canlanıyor bir alev şeklinde ise ilkbaharın içerisinde bir gelişme ve yazın içerisinde bir gelişme olabileceğini, eğer köz sönüyorsa kışın içerisinde böyle bir gelişme olabileceğini bize gösterir. Bir de şu var arkadaşlar, eğer mangalı kurmuşsak, mangalın üzerinde etler pişiyorsa, bunu görüyorsak bu da bize maddi ve manevi gücün gelmesine işarettir. Diğer yandan eğer ki bu etler yeni yeni pişmeye başlamışsa, dumanlar üzerinde çıkıyorsa böyle bir durumun maddi ve manevi gücün bize ancak ve ancak kışın gelebileceğini işaret eder. Yine kıymetli dostlarım, eğer birçok şişi, birçok kıymayı pişirdiğimizi görürsek veya birçok şiş etleri, şiş çöp, yani çöp şiş dediğimizleri, bunların hepsini pişirmiş bir tarafa katıyorsak, bunlar da arkadaşlar bir düğün ortamına gireceğimize, bu düğün ortamında veya nişan ortamında veya doğum günü partisi kutluyorlar mesela, yani doğum günü yapıyorlar mesela toplantıları. Bunların içerisinde veya iş konusunda toplantılarda başarılı olacağımıza, kalabalık bir grubun içerisinde hem bize güzel haberler geleceğini, hem güçleneceğimize, hem manevi hem maddi gücü ikisini bir arada Allah'ın izniyle huzurlu bir şekilde kapacağımıza işarettir. Diğer yandan eğer mangalı yaptığımız yer, kebabı yaptığımız yer iş yerimizse bolluğa kavuşmaya, berekete kavuşmaya, eğer evimizde ise huzura kavuşmaya işaret eder. Bekar bir kardeşimiz böyle bir rüya görürse o zaman yapacağı şey kendisine açılacak olan kısmetlerle ilgili hayırlı kapıların işaretini verir. Eğer kıyma kebabı yiyor isek, bunu da biliyorsunuz ki özellikle Adana kebabı, kıyma kebabı yiyor isek kardeşim, burada bir kadından alacağımız bizim için çok müjdeleyici, güzel, mutlu edici bir habere ulaşmaya.
Bekarsak hanım bir kadın kardeşimize ve hanım bir kız kardeşimizle evlenebileceğinizi gösterir. Diğer yandan eğer bir et şiş yiyor isek ekmeğin içerisinde bir erkek olarak iş arayan biriysek iş bulacağımıza, eğer okuyor isek başarıya ulaşacağımıza, elimize geçecek olan birçok fırsatın ve imkanların çok olacağı bir aylara gireceğimizi gösterir. Yine aynı zamanda eğer bu yediğimiz kebapların şişlerini bir arada görüyorsak, hani yağlı görüyorsak onları da, onu da söyleyeyim ben, açıklama yapayım ki bu da Allah izin verirse sizin artık malınızın birikebileceğine veya mal sahibi olacağınıza veya işinizde gücünüzde devamlı parasal konuda, maddi konuda, manevi konuda güçleneceğinizi gösterir. Eğer ki mangalın üzerinde yapıyorsak mangal dört köşeli olduğu için dört hafta dört aya çok dikkat etmemiz gerektiğini gösterir. Yani demek ki kebap yemek kimseyi öldürmez arkadaşlar. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, Allah'a emanet olun.